Diyarbakır'da 21 Ağustos tarihinde kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'dan üzücü haber geldi. Cansız bedeni jandarma tarafından bulundu.
Cinayet suçuna idam cezası getirilmesi.
Bir kadını katleden bir adamın idam edilmesini istiyorsun.
Tabii tabii, kadını da kimi öldürürse öldürsün. Yani kasten, bilerek, planlayarak öldürmüş.
Ha, bu sadece kadına şiddete yönelik değil.
Burada suçlu. Yok tabii, çocuğu öldürürse de Allah korusun.
Ya biri bir insanın ölümüne kasten sebep olduysa idam edilsin.
Tabii tabii, idam getirilmesi lazım. Tabii tabii.
Siz idamı geri istiyorsunuz yani.
Tabii tabii, idam getirilebilir. Yani sadece kadın değil, Allah vermesin küçük yaşta çocuğu kaçırıyorlar. Ondan sonra tacizde bulunup öldürüyorlar. 8 sene 10 sene yatıp çıkıyor, böyle şey olmaz ki. Bu indirimlerin ortadan kaldırılması, iyi hal indiriminin ortadan kaldırılması, para cezasının ertelenmesi, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması, bunları ortadan kaldıralım. Aile içi şiddeti Türk Ceza Kanunu'na müstakil bir suç olarak işleyelim. Ve aynı zamanda bu vücut bütünlüğüne karşı işlenen suçlar, işkence ve eziyet gibi suçlarda indirim nedenlerinin uygulanmamasını sağlayalım. Bu gibi çözüm önerilerimiz ve tedbirler.